Ağaçla oynama.
Kar yağıyor ne güzel. Hayır, içime kar girdi lütfen. İçime kar girdi. Ah, içime kar girdi. Hayır, hayır. Babama at atacaksan benim içime kar girdi.
Bak dikkat edin, bak yarına hasta kalkmayın. Sömestr tatili hastalıkla geçsin istemiyorum.
Hastayı görürsün.
<laughs>
Tam babadan. Bana niye savaş açıyorsun?
Ya bana niye atıyorsun?
Ben senin ortağınım.
Allah Allah. E ben neyim ya? Uuu çok kötü vurdun. Uf. <laughs> Bak Buse.
Abi.
Tamam buydu. Tamam hadi parka doğru gidelim.
Evet. Bu kadar yeter.
Tamam hadi. Bak kar kesildi. Yarına, yarına hava ısınırsa kalmaz. Gel. Gel dedim.
Hayır.
Biraz yürüyelim, belki ufak tefek alışveriş yaparız. Uuu Emre, Emre.
Üşüyorum.
Ya.
Oh. Koruma. Koruma.
Gel.
Onu elimi tut.
Koş, ver elini. Uuu elin zaten ıslakmış. Iska geçti, ıska. Iskacı.
Lütfen atma abi.
Az önce çok güzel yağıyordu. Bak kesildi. Hadi gelin bakalım.
İnşallah birileri bir şey yapmamıştır ona.
Bak şu parka doğru gidelim mi?
Hayır.
Gidelim.
Ya her şeye itiraz ediyorsun sen de ya.
Benim bakmam lazım.
Oraya değil, şuraya gidelim.
Bak tatlım.
Hey, bulmamışlar.
Güzelim.
Onu alabilir miyim?
Hayır.
Ben, bence alma.
Hadi. Orada zaten kar var Buse.
Bak bak bak.
Tamam.
Şuraları dolaşacağız.
Ya yüzüm acıyor kar atınca. Zaten bir arkadaşımın yüzüne bir çocuk atlarında çocuğu kar değdirmiş. Kar mı? Buz mu ne? Belli değil.
Nereye? Nereye?
Yüzüne, yanağına acıyormuş.
Hmm.
Ha.
Kıpkırmızıydı.
Şu karlardan basa basa gidelim bak.
Benim de yanağım. Ya.
Atma artık.
Benim
Bak keyifli olan bu işte. Şu karlara basa basa gitmesi. Oğlum niye atıyorsun yavrum ya?
Ben şey yapacaktım kafamı gidecektim.
benim kesin yanağım kıpkırmızıdır. Değil mi?
Yani telefon bozulsun diye mi çalışıyorsun, çabalıyorsun, ne yapıyorsun anlamadım ya.
Evet, biz ikili telefon bozma grubuyuz. Al sana karlı su. Sulu kar. Bayıldım. Hayır.
Bak ağaçlar ne güzel olmuş bak.
Bunu al. Al.
Kızım köpek var bak yavrum, akıllı ol lütfen ya. Bak rastgele koşma.
Evet, parka gidelim. Park daha iyidir.
Bak köpeği gördün mü yazık nasıl kalmış orada.
Donmuştur kesin. Ve kesinlikle sen de öyle. Eyvah geliyor. Benim acil kaynak yapmam lazım. Yardım et.
Kaç kaç yanıma kaç. Yanıma kaç gel.
Ya hadi ya. Eğlenceli şeyler yapalım. Lütfen yapma. Lütfen.
Yapma deyince yapma oğlum.
Onu kardan, kardan adamımız için harcayalım.
Niye çekiyorsun ki ya?
He?
Niye çekiyorsun ki?
Seni çekmiyorum zaten. Bak buradaki kar erimiş bile. Gördün mü? Kalmamış. Şimdi yağmur yağarsa kesilir. Bir tane kar kalmaz bak.
Allah'ım rahmet çek. Şurada. Gelen giden müfettişlerin hakan kızı doktor. Ah ya Rabbim. Yarın güne geçir Allah'ım.